Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 26 Ocak 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, günlük temponuz açısından yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları tam olarak yeniden belirleme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. İstediklerinize yavaş yavaş ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Yeni bir ay ve yeni başlangıçlar. Emin ol, geçmiş alışkanlıklarından uzaklaşmaya çalışman hayatının kalitesini arttırmak adına oldukça etkili olacaktır. Özellikle gün içerisinde edineceğin yeni arkadaşlıkların yeni maceralara atılmanda cesaret verici olabilir. Öte yandan sana tavsiyem, hayatın akışıyla kavga etmeyi bırakman yönünde olacaktır. Olumlu ve olumsuz durumların her biri bizim için ve bunlara karşı koyarak herhangi bir şey elde edemezsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha aktif adımlar atma şansınız var. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Daha sabırlı olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi net olarak ifade etme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, faaliyete geçme konusunda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Her türlü sorunların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali olduğunu da unutmayın. Bugünü tamamıyla arkadaşlarına ayırman gerekiyor. Özellikle son zamanlarda sosyal çevreni fazlasıyla ihmal etmiş olman, çevrendeki insanlardan sitem görmene neden oluyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, güzel bir etkinlik planlaman ve bu buluşmaya senin öncülük etmen olacaktır. Bu sayede çevrendeki insanların gönlünü alabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha dikkatli olmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün, maddi kaynaklar konusunda daha temkinli olun. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek zorluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Kişisel sorunlarınızı da ortadan kaldırmanız gerekiyor. Kararsızlıklarla dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle gün içerisinde karşılaştığın zorlu seçimler kafanın bir hayli karışmasına neden olabilir.
Bu gibi anlarda sana tavsiyem, mantığınla değil duygularınla hareket etmen olacaktır. Kendini mutlu ve güvende hissettiğin sosyal çevrede bulunman emin ol gelecekte kurmak istediğin hayat ile de doğrudan ilişkili. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında daha kontrollü olmalısınız. Abartılı davrandığınız sürece her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilecek yeteneğe sahipsiniz. Bugün, daha dengeli harcamalar yapmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, detaylara çok fazla bozulabilir ve kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Sorunlardan ve sıkıntılardan uzak durmayı başardığınız sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Enerjinizi doğru yönetebilmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Bugün yeni arkadaşlıklar edinebileceğin bir gün. Özellikle sosyal çevrenin farklılaşması uzun süredir ihtiyacın olan şey olabilir. Belli bir çevreyle fazla uzun vakit geçirmek bir süre sonra paylaşılabilecek şeylerin eksikliğini beraberinde getiren bir durumdur. Bu nedenle sana tavsiyem, edindiğin yeni arkadaşlıklar ile kaliteli vakitler planlaman ve sorumluluklarını biraz olsun ertelemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi ifade etme konusunda sorun yaşanabilir. İlişkiniz vermiş olduğunuz değeri doğru anlamda ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizi yakından ilgilendiren konularda daha yapıcı olmaya çalışın. İşinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebilirseniz, üstünüz olan kişilerle de sorun yaşamazsınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Her şeyin hemen olmasını beklemeniz size zarar verebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorluk yaşanmayacak. Her türlü gelişmeyi daha yakından takip edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmamaya çalışın. Otoriter ve baskın yönünü ortaya çıkartacağım bir gündesin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, arkadaşlık ilişkilerinle iş ilişkilerini keskin bir çizgiyle ayırman yönünde olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanlar senden ayrıcalık talep edebilir ve bu durumun hiç etik olmadığının sen de farkındasın. Öte yandan akşam saatleri uzun süredir ihtiyacın olan boş vakit için yeterli olacak gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle mutlaka ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınız doğrultusunda hareket ederken, daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız.
Aceleci davranmak her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. Abartılı harcamalar sizi daha fazla zorlayabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da biraz toparlanacak ve bildiğiniz yolda ilerlemeye devam edeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece genel olarak her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırların bilincinde olmanız gerekiyor. Uzun süredir fazlaca sorumluluğun üstüne yüklenmiş olması bir hayli bunalmana neden olmuş olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, son bir gayretle işlerini tamamlaman yönünde olacaktır. Buraya kadar geldin ve bu andan sonra pes etmen başardıklarına sırt çevirmenden başka bir şey olmayacaktır. Öte yandan akşam saatlerine doğru eğlenceli bir grup etkinliğine katılabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmek isteyecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başarmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizle ilgili konularda daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Etkin adımlar atabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Özellikle sabah saatlerinde katıldığın bir sınav pek de dilediğin gibi geçmemiş olabilir. Fakat sana tavsiyem, yelkenleri suya indirmemen yönünde olacaktır. Her zaman daha iyisini başarmak için bir fırsatın olacak. Öte yandan motivasyonunu toparlayabilmen adına sevdiğin ve sana destek olacağından emin olduğun arkadaşlarınla vakit geçirmen, emin ol moralini yerine getirecek. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize vermiş olduğunuz değerin belirleyici olma ihtimali var. Amaçlarınız değişim gösterebilir ancak yine de huzursuzluk yaratmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alma şansınız var. Sabırlı olduğunuz sürece istediklerinize ulaşabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinde bulunduğunuz durumlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerindeki etkinliğiniz, genel olarak istediklerinize ulaşmanızı sağlayabilir.
Daha aktif adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Kontrollü olmaya çalışın. Gün içerisinde uzun süredir hayatında olan insanların arkandan iş çevirdiğini öğrenebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sakin kalman ve mantığınla hareket etmen olacaktır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bunun yerine beklemen ve doğru anda hamle yapman en doğrusu olacaktır. Öte yandan bu konuyu aile bireyleriyle tartışman başkalarının fikirlerini öğrenmeni ve farklı bir bakış açısıyla olaylara yaklaşmana yardımcı olacak gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal açıdan kendinizi zorluk içerisinde hissedebilirsiniz. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine kadar veremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Çabalarınızın genel olarak karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, başkalarıyla paylaştığınız gelir kaynakları açısından beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Koşullara uygun adımlar atmaya özen göstermeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjiniz direkt olarak sizi engelleyebilir. Kendinizi çok fazla baskı altında hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar sürekli olarak değişim göstermekte ve bu da nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceğiniz anlamına geliyor. Yeniliklerle dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle gün içerisinde karşına çıkabilecek iş fırsatlarına karşı gözünü kulağını dört açmanı tavsiye ederim. Elde edeceğin şanslar uzun süredir hayallerini kurduğun türden işler olabilir. Bu nedenle kendini ön plana çıkartmak adına elinden geleni yapmanı öneririm. Öte yandan arkadaşlarınla fikir alışverişinde bulunman ilerleyen süreçlerde ne yönde ilerlemen gerektiği konusunda sana yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değerin belirleyici olabileceği bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun adımlar atmak için biraz daha sabırlı olmalısınız. Fırsatlar üzerinde etkinlik göstermek için uygun zamanı kollamalısınız. Bugün, maddi fırsatlar konusunda daha net adımlar atma şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız aslında çok da zor olmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gündelik hayatınızda kendinizi daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da kendinize olan güveninizi net olarak ortaya koyabilirsiniz. Değişim gösteren koşullara en iyi şekilde ayak uydurmaya çalışın. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Öncesinde her ne kadar üstlendiğin sorumluluklarla ilgili kendine güvenmiyor olsan da son zamanlarda hissettiğin motivasyon, tüm sorumluluklarını yerine getirmen konusunda sana yardımcı olacak gibi duruyor. Bu nedenle sana tavsiyem, kendine olan inancını yitirmemen yönünde olacaktır. Öte yandan akşam saatleri fazlasıyla sosyalleşeceğin saatler olabilir. Anın tadını çıkarmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizle ilgili konularda daha sabırlı olmalısınız.
Her şeyin değişim göstermesi için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinize olan güveninizi net bir şekilde ortaya koyacaksınız. Her türlü sorunu aşabilecek yeteneğe sahipsiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, ödemeler konusunda kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zorluklar karşısında kendinizi yalnız hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Kimseden bir yardım talep etmeyeceksiniz. Beklenmedik sorunlar karşısında daha dik durmaya çalışın. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Hayatın sürekli sana sunduğu duran düzenden fazlasıyla bunalacağın bir gün olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, ekstrem sporlarla ilgilenmen veya arkadaşlarınla uzun süredir konuştuğunuz fakat bir türlü gerçekleştiremediğiniz aktivitelere başlaman yönünde olacaktır. Bu sayede hissedeceğin heyecan kendine gelmen konusunda oldukça etkili olacak gibi duruyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi ifade ederken ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaya devam edecek ve istediğiniz sonuçları almak için doğru zamanı kollayacaksınız. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddiyatla ilgili her konuda bilinçli olmalısınız. Doğru olanı yapabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde yaşanabilecek tüm sorunlara hazırlıklı olun. Etkin adımlar atabilirsiniz ancak hızlı hareket etmek, istenmeyen sorunları da beraberinde getirebilir. Çabalarınızın karşılığını almak için en uygun zamanı kollamanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Kariyerine odaklanacağın bir gündesin. Her ne kadar çevrende hayat akıp gitse ve bulunmak istediğin aktiviteler bir bir geçiyor olsa da, geleceğini ön planda tutarak adımlarını atman en mantıklı karar olabilir. Emin ol, ilerleyen süreçlerde de katılamadığın aktivitelere benzer aktiviteler gerçekleşecek. Öte yandan kendini bunalmış hissettiğin anlarda kısa molalar vermeni tavsiye ederim. Bu sayede nefes alabileceğin anlar elde edeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durun. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun enerji altındasınız ve bu da tüm şartları lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz anlamına geliyor. Tutarlı olmanız gereken bir gün. Bugün, finansal olarak zorlanabilirsiniz. Ödemelerle ilgili sıkıntılara hazırlıklı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.